Merhaba arkadaşlar. Alan seçimi nedir? Alan değiştirme nasıl yapılır? Lisede alanımı nasıl seçmeliyim? Ee, gibi sorular geliyor hem velilerimizden hem öğrencilerden. Bugün bunun üzerinde duracağız. Ee, yani konuyla ilgili kısaca özet geçeceğim. Yani öğrenciler zaten e, bunları öğretmenlerinden öğreniyorlar. Velilerimizi bilgilendirme amaçlı böyle bir e, video çekeceğiz. Sorularına e, cevap vermeye çalışacağız. Şimdi e, çocuğum alan seçimi yapmak istiyor. E, hangi alanı seçmeli gibisinden sorular geliyor. Şimdi bunda dokuzuncu sınıfa geçen öğrenciler, dokuzuncu sınıfı geçen öğrenciler, yani onuncu sınıfa başladığında ilgi, istek, yetenek, derslerdeki başarı durumları, durumlarına göre alanlarına yönelir, yönlendirilirler. Yönlendirme öğrenci ve velisinin görüşü alınarak ilgili müdür yardımcısı, sınıf öğretmeni ve rehber öğretmen tarafından yapılır. Yani öğrenci tek başına gidip ben sayısala eşit ağırlığa geçmek istiyorum diyemez. E, velisiyle beraber görüşülerek alanı belirlenir. Bir dilekçe verilecek. Bunu e, okullar bilgilendirmesini yapacaktır zaten. Şimdi devam edelim. Alan seçimi önemli. Yani e, meslek seçiminin temelini oluşturacak. E, bu meslekler üzerine, bu bölümdeki alandaki meslekler üzerine devam edecek. E, dediğim gibi sınav sonucuna göre yerleşeceği üniversite bölümün temel belirleyicilerinden biri olmaktadır bu alanlar. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu sınıfın sonunda yapılıyor alan seçimi. Ee, Ortaöğretim Kurumları Sınıf Geçme Yönetmeliğinin onuncu maddesi. Bunu internette arattırarak bu yönetmeliğe ulaşabilirsiniz. Resmi kaynaklardan takip edebilirsiniz. Şimdi burada dokuzuncu sınıfın sonunda yapılıyor. Diyor ki dokuzuncu sınıfın ortalarında seçeceği alanı belirlemeli ve seçeceği alanı kaynak dersinin notlarını barajın üstüne çıkarmaya çalışmalıdır. dokuzuncu sınıfın sonunda, yani onuncu sınıfta yeni alanında başlayacak öğrenci. dokuzuncu sınıfın sonundan başlamak üzere yaz boyunca okullar açılıncaya kadar alan seçimi yapılabilir. Acele etmenize gerek yok ee, arkadaşlar. Nakillerde ve değişikliklerde bu süre okulların açılmasını takip eden ilk bir aya kadar uzatılabilir denmiş. Şimdi alanlara kaynaklık eden derslere bakalım.
E, fen bilimlerinde fizik, kimya, biyoloji, matematik sayısal diye geçiyor. Türkçe, matematik, eşit ağırlık, dil anlatımı, Türk edebiyatı, matematik diye geçiyor. Sosyal bilimler sözel diye geçiyor. Dil ve anlatım, Türk edebiyatı, tarih, coğrafya, yabancı dil, dil ve anlatım, Türk edebiyatı, İngilizce olarak geçiyor. Yani şimdi alan seçimi ne zaman yapılır? Dedik dokuzuncu sınıfın sonunda yapılır. onuncu sınıfta yeni alanına devam eder öğrenci. Alanlar nasıl belirlenir? Şimdi e, sınıf öğretmeniniz, rehber öğretmeniniz bu konuda yardımcı olacak. Zayıf olmayan öğrenci birkaç husus var. Öğrencinin istediği alana kaynaklık eden derslerinde zayıfı yok ise öğrenci istediği alanı seçebilir. Karnede bütün derslerden başarılı gözüken bir öğrencinin bütün alanları seçme hakkı vardır. Zayıf olan öğrenci, alana kaynaklık eden derslerinde zayıf olan öğrencilerde alana kaynaklık eden derslerin yıl sonu notlarının ağırlıklı ortalamasına bakılır. Bu derslerin yıl sonu notlarının ağırlıklı ortalaması en az iki buçuk ise öğrenci istediği bu alanı seçebilir. Diğer türlü seçmenize okul tarafından izin verilmeyecektir. Çünkü siz zaten bu gideceğiniz alandaki derslerden başarısız olmuşsunuz. Neden bu alana gidiyorsun diye e, başarılı olduğun alana gitmen gerekir diye sizi başarılı olduğunuz alana yönlendireceklerdir. Şimdi alanlara yönelme şartını taşımayan öğrenci hiç, hiçbir alanda başarılı değil çocuğunuz ya da kendiniz. Şimdi burada eğer öğrenci hiçbir e, alanın şartını taşımıyorsa, iki şartta taşımayan öğrenciler artık bir alana yönelemezler. Notlara göre bir alana yönlendirilirler. Önce bütün alanlara kaynaklık eden derslerin yıl sonu notlarının ağırlıklı ortalamaları hesaplanır. Sonuçlar karşılaştırılır. Öğrenci yıl sonu ağırlıklı ortalamasını en yüksek olan alana yönlendirilir. Yani eşit ağırlık, sayısal, sözel, dil bölümünün tüm puanları değerlendirilir. Hangisi en yüksekse e, o alana öğrenci yönlendirilir. Doğrusu da bu şekilde olur. Yoksa diğer alanlarda e, yani bazı velilerimiz diyor e, tıp fakültesine gitsin, mühendisliğe gitsin. O yüzden sayısala göndermek istiyorum. Yani böyle bir şey yaparsanız arkadaşlar, değerli velilerimiz, e, öğrenci başarısız olacaktır. Oluyor da zaten. Daha sonra da tekrardan alan değiştirmeye çalışıyor ve onun bu e, bir senelik, iki senelik kaybı oluyor. Diğer arkadaşlarından bir sene, iki sene geriden gelmiş oluyor ve onları yakalaması artık çok zor oluyor yani. Çok fazla efor sarf etmesi gerekiyor o saatten sonra. Onun için alan belirlenirken başarılı olduğu e, derslerden e, yana tercihini kullanırsa e, öğrenci de, ailelerde, öğretmenler de mutlu olacaklardır. Benim tavsiyem.
Şimdi onuncu sınıfta alan değiştirme. Mesela onuncu sınıfa geçip bir alana yönelmiş bulunan öğrenci istemesi durumunda ders yılının başlamasını izleyen bir ay içerisinde şartlarını taşıdığı diğer bir alana geçebilir. Bir ay arkadaşlar. İlk bir ay içerisinde başka bir alana geçebilirsiniz. Mesela fen bilimleri alanını seçtiniz. İlk bir ay içerisinde dediniz ki ben bunu yapamayacağım, karar değiştirmek istiyorum. T M alanına, yani Türkçe matematik alanına geçebilirsiniz. Bir aydan sonra sistem kapatılıyor. İzin verilmeyecektir. Yani on birinci sınıfta değiştireceksiniz artık. on birinci sınıfın ilk iki haftası içerisinde velinizle beraber dilekçenize gidip alanınızı değiştirebilirsiniz. Ama birkaç ilk iki hafta geçtikten sonra e, alan değiştirmeniz arkadaşlar sıkıntı oluyor. Sistem kapanıyor. O saatten sonra alan değiştirmenize izin vermezler. Yani okul açılınca ilk iki hafta içerisinde e, bu konuda bir karara varmanız gerekiyor. Ailenizle beraber okula gideceksiniz. Rehber öğretmen, sınıf öğretmeninizle, müdür yardımcısıyla konuşup alanınızı değiştireceksiniz. Şimdi on birinci sınıfta nasıl oluyor? on birinci sınıfta isteyen her öğrenci ders yılının başlamasını izleyen bir ay içinde alanını değiştirebilir. Herhangi bir şart aranmaz. Ancak alanını değiştiren öğrenci alan derslerinden sorumlu tutulur. Yani hangi alana geçecekseniz o alanın derslerinden bir sınav takvimi oluşturulur. Onlardan sorumlu olacaksınız. O sınavları vereceksiniz. Yeni alana ait alt sınıfın görmediği bu derslerden sınavlarına girmek koşuluyla sorumluluk hükümlerine tabi olur. Önceki alanda varsa sorumlu olduğu alan derslerinden muaf tutulur. Yani zayıf dersiniz varsa önceki alanınızdan e, bu derslerden muaf tutulacaksınız. <clears throat> Ortak ve seçmeli derslerdeki sorumluluk durumunda değişiklik yapılmaz. Şimdi önemli olan idare, rehber öğretmen, öğretmenleri, öğrenci ve velinin görüşü. Yani bu e, üç ayağın oluşturulması lazım. Öğrenci, öğretmen, veli ortak olması lazım bu konuda. Okulda müdür yardımcısı nezaketinde sınıf öğretmeni ve rehber öğretmeni yardımıyla öğrencinin veli görüşü alınarak ortak karar verilir. Bu karar için öğrencinin yukarıda saydığım şartları taşıması gerekiyor. Arkadaşlar alan seçiminde koşul öğrencinin alana kaynaklık eden derslerden ağırlıklı ortalama üç ve üstünde olmasıdır. üç ve üzerinde olursa tüm alanlara yönelebilirsiniz.
Ne idare ne e, sınıf öğretmeniniz, rehber öğretmeniniz bu konuda herhangi bir sıkıntı çıkarmayacaktır. Her alana yönelebileceksiniz yani üç üzerinde olanlar. Olmayanlar da dediğim gibi yukarıdaki şartlara göre e, ağırlıklı yıl sonu ortalamalarına bakarak hangisi yüksekse o alana yönlendirilir. E, mesela burada arkadaşlar e, öğrenci yöneldiği veya yönlendirildiği alan yerine başka bir alana devam etmek istiyorsa, devam etmek istediği alan seçen öğrencilerin ağırlıklı ortalaması en düşük olan dikkate alınır. Burası da önemli bakın. Öğrencinin alanla ilgili ağırlıklı ortalaması o öğrencininkine eşit veya üstünde ise öğrenci istediği alana devam ettirilir. Ee, örnek vermek gerekirse sosyal bilimler alanına yönlendirilmiş bir öğrenci Türkçe matematik alanına geçmek istemekte ve Türkçe matematikle ilgili ağırlıklı ortalaması iki nokta otuz yedidir. Ee, Türkçe matematik alanına en düşük ortalamayla giren öğrencinin ortalaması da iki nokta otuz birdir. Bu durumda öğrenci Türkçe matematik alanını okumaya hak kazanmıştır. Eğer ki siz bu e, iki otuz bir yerine iki kırk olsaydı T M'deki öğrencinin, en düşük öğrencinin ağırlıklı not ortalaması, bu öğrencimiz bu alana kabul edilmeyecekti arkadaşlar. Tabii farklı program uygulayan liselerimiz var. Fakat e, genelde e, Anadolu Lisesi diye tabir ettiğimiz liselerde e, bu e, kurallara göre, yönetmeliğe göre hareket edilmekte. Yine en doğru bilgiyi idarenizden alacaksınız. Velinizle beraber e, okul idaresine danışabilirsiniz. Rehber öğretmeninize danışabilirsiniz. Bir de dediğim gibi ne zaman alan değiştirebilirim diye soruluyor. Arkadaşlar dönem ortasında alan değişikliği yapılmaz. Dediğim gibi ilk bir ay içerisinde, ilk bir ayın içinde de ilk iki hafta içerisinde dilekçenizi verirseniz sıkıntı yaşamazsınız. Okul açıldıktan sonra birinci dönem okul açıldığında ilk iki hafta içerisinde e, alan değişikliği dilekçenizi vermeniz gerekiyor. E, daha sonraki zamanlarda verdiğinizde kabul edilmeyecektir arkadaşlar. Dönemin ortasında sınavlar olduktan sonra e, birinci sınavdan sonra geçebilir miyim ya da ikinci dönem geçebilir miyim gibi şeyler olmaz arkadaşlar. Yani bunlar yönetmelikte belirtilmiş. Yönetmeliği de okuyabilirsiniz. Ee, dediğim gibi ilk arkadaşlar İki hafta içerisinde okul açıldıktan sonra e, kararınızı verip velinizle beraber okul idaresiyle, müdür yardımcısıyla görüşüp alan değişikliğinizi yapabilirsiniz. Onun dışında sistem kapandıktan sonra e, artık önümüzdeki e, yıl okul açılana kadar o alana devam etmek zorundasınız. Yine sorularınız olursa sorabilirsiniz. Umarım e, işinize yarayacak bilgilendirmeler olmuştur.